Merhaba arkadaşlar, Ersoy YouTube sayfama hoş geldiniz. Yine sizlere bir güzel video kule vinçimizden geliyor. Bu sefer de arkadaşlar izolasyon yapıyorlar. İzolasyon yapmadan önce son betonun üzerine bu ilaçtan yapıyorlar ve ondan sonra izolasyon yapacaklar. Bu şekilde arkadaşlar inşaatımızın son hali. Kenarlarını betonlamıştık, yapmıştık. Bu sefer de izolasyonunu yapmaya yapıyorlar. Arkadaşlar inşaatın yapılışı, izolasyon yapılışı da bu şekilde. Bu arada Ersoy YouTube sayfamı beğenip abone olmayı unutmayalım. Size güzel videolar gelmeye devam edecek. Öncelikle tabi ilaçlamadan önce güzelce bir temizleme yapıyorlar. Bu şekilde sonra ilaçlayıp üzerine ilaçlasyon ve orada bu şekilde olacak arkadaşlar. İzola yapıldıktan sonra bu beyaz şeyleri döşeyip sonra bir daha tekrar izolasyonunu yapacaklar. Evet arkadaşlar, kule vinçimizden size tekrar bu şekilde kısa bir video yaptık. Ve inşaatlarımız burası bitmiş. Buralar bitti arkadaşlar. Son haftalarımız ve karşı inşaatlara devam edeceğiz. Başka bir kule vinçte, başka bir inşaatlarda videolarımız devam edecektir. Umarım beğenirsiniz. Sizler için çok güzel videolar yapmaya çalışıyorum. Sayfamıza abone olup beğenmeyi de unutmayalım. Bu şekilde arkadaşlar inşaatımızın on bir aylık sürecinde büyük bir başarı, on bir kat bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izolasyon yapımı, izolasyon yapmadan önceki işlem bu şekilde devam ediyor. Sayfamızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Çok teşekkürler arkadaşlar.